Hello. Merhaba. Makyajsız Evren programına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu gece pazar akşamı sizlerle birlikte yine buluştuk. Dün akşam da harika bir yayın yapmıştık. Şimdi linklerimiz paylaşılıyor. Ben de sizlerin gelmesini beklerken, katılımcılarımızın gelmesini beklerken biraz bugün neler yapacağımızdan ve Makyajsız Evren programından bahsediyor olacağım. Evet, bir ses kontrolü gerçekleştiriyorum. Şu an burada alan arkadaşlarımız var mı? Evet, sesim geliyor. Peki, hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ben Neyir Gizem Yılmaz, AstrologyturkAkademi kurucusu olarak Makyajsız Evren programında sizlerle evrenin saf, temiz, anlık akışta gelen enerjilerini burada birbirimize yansıtmaya çalışıyoruz. Sorularımızı cevaplıyoruz. Yarışmalar yapıyoruz. Bugün özellikle de önümüzdeki haftanın gündeminden biraz sizlere bahsedeceğim. Gün gün neler yaşayacağız, günlerinizi nasıl kullanabilirsiniz, nelere dikkat etmeniz gerekiyor gibi. Bu hafta çok böyle güçlü enerjiler yok. Öbür hafta sonu sadece bir yeni ay başlangıcımız olacak. Onun dışında çok keskin durumlar yok ama günlük olarak enerjileri sizler için hazırladım. Astrolojik gündemimizden bahsediyor olacağım. Merhabalar. Dün evet, yayın gitti. Ondan sonra bugün akşam tekrar yapacağız. Dün benden kaynaklı bir durum yoktu aslında. Büyük ihtimalle YouTube'dan kaynaklı son dakikalarımızda yayın gitti. Ben de baktım. Sonra tekrar yeniden açtım ve melek kartları çekmiştim. <laughs> Geri gelen arkadaşlarımıza en son programı o şekilde kapattık arkadaşlar. Açılım yapıyordum, bildiriminiz <laughs> geldi. Süper, harika. Hoş geldiniz. Evet. Merhabalar Leyla. Kelk 12 Biyen, sana yorum yaptım diye hatırlıyorum. Sanırım sen biliyorsunuz enerji nasıl akıyorsa o şekilde ilerliyoruz. Yani belki de o söylemek isteyeceğim, yani açılımı hatırlamıyorum çünkü tekrar edemeyeceğim. Ama o gün belki de söylememem gerekiyordu veya sizin duymamanız gereken bir durum vardı, bir mesaj vardı belki de. Böyle de düşünelim. Evren çünkü her zaman bize bir mesaj veriyor arkadaşlar. Hakikaten hayatımda, şimdi bakın bu konu geldi, hayatımda çok fazla deneyimledim.
Mesela bir şey anlatayım mı size? Yakın zaman olduğunu anladığım mesela evrenden böyle gerçekten çok mesajlar geliyor. Önemli olan bunları görebilmek, gözlemleyebilmek. Bir takım aslında yol gösteriyor ya da dikkat etmemiz gereken konuları söyleyebiliyor. Bir gün bir çalışma yapıyordum. Dışarıda bir ortamda başkalarıyla birlikte bir çalışma yapıyordum. Ne oldu biliyor musunuz? Böyle oturduğum yerin arka planında işte bir bahçe var. Tamam mı? Arkada da böyle bir balkon var. Biz iç kısımda oturuyoruz. Bir plan yapıyorduk bir kişiyle. Bir program üzerinde çalışıyorduk. Bir anda böyle yukarıdan, bak çok ilginç, hani bekler misiniz bilmiyorum. Bir anda yukarıdan çat diye bir ses geldi ve bir şey düştü yere. Dönüp ne düştüğüne baktım. Ceviz kabuğu düşmüştü. Böyle içi boş bir ceviz kabuğu, böyle bir kısmı kırılmış bir ceviz kabuğu düşmüştü. Mesela o zaman şey olarak yorumlamıştık. Yani cevizin kabuğu serttir ya, kırılması zordur. Hani bu üzerinde çalıştığımız işte proje ya da konu, olay konuştuğumuz konularla ilgili olarak hani güçlü, sağlam, sert bir enerji olabileceğini düşünmüştük gibi gibi. Bu olay yaklaşık herhalde bir yıl kadar falan oldu ve ben bugün, tabii detayını veremeyeceğim konunun ama bugün aslında o mesajın ne olduğunu anlamış bulundum. Mesela çok güzel bir deneyim oldu. Siz de bazen mesela şey geliyor, ben arada paylaşıyorum böyle denk geldikçe. Geçenlerde böyle bir küçücük, minicik bir kuş tüyü geldi ve evimde hani şeyler var. Nedir o? Hani sineklikler falan var. Hani girebilecek bir yer yok dışarıdan, böyle bir tüyün. Düşünsenize tüy de yani böyle uçuşkan bir şey ve çok zordur girmesi. Bazen yolda önünüze bir şey düşer, bir şey dikkatinizi çeker. Bir kere dikkatimiz bir şey çekiyorsa, bir şey fark ediyorsak orada bir mesaj olabiliyor. O sebeple lütfen hani burada da hani yarışma falan yaptığımızda siz yazıyorsunuz, sizde önde gözüküyor ama bende gözükmüyor. Bazen ben bir kişinin cevabı önde gibi görebiliyorum. Hani bunu bilinçli yapmıyoruz. Evren bize o anda öyle mesela o kişiye mesaj vermem gerekiyorsa onun mesajı daha önde çıkabiliyor. Ya da siz o gün yani dün enteresandı mesela. Bu zamana kadar yaptığım hiçbir yayında YouTube canlı yayınlarında özellikle ya da Instagram alıştık. Instagram'da zaten yayın bile açmak istemiyorum. Çok sıkıntı çıkartıyor. Sürekli kesiyor, kopuyor, görüntü gelmiyor. Birisini alamıyoruz falan filan ama YouTube'da bu olmuyordu.
Şimdi artık dün ilk defa böyle bir şey gerçekleşti ve ben de hissetmiyorum. Yayın bende devam ediyor gözüküyor ama sizde kesilmiş. Sonradan fark ettim ben de. Böyle diyelim, tam da orada yorum yapıyordum. O sebeple çok böyle ısrar etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Mesajları lütfen böyle güzellikle almaya çalışalım. Bugün eğer benden mesaj alması gereken herkes eminim ki bir şekilde bir şeyler vesile olacaktır ve mesajınızı alacaksınızdır. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Dün çok da enerjim iyi değildi. Ya ben dünkü son açılımda hanginizin de hatırlamıyorum şu an. Gerçekten gün içerisinde milyon tane <laughs> kişiyle de yazışıp konuştuğum için de böyle unutkanlık çok fazla olabiliyor.